Size de güzel bir gün diliyorum. Doktor Berra Doğaner bizimle birlikteydi efendim ve biraz da emtia piyasalarını değerlendireceğiz. Çünkü bu hafta önemli gelişmeler var. O tarafta da özellikle O E C D'den gele-, gelecek kararlar merakla bekleniyor diyelim ve kendisine soralım. Zafer Ergezen konuğum, emtia piyasaları uzmanı. Merhaba Zafer Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi bu taraftan başlayalım. Şimdi petroldeki hareketler bu haftaya başladığımızda da böyle bazen hafif yatay primlerle, bazen kayıplarla oluyor ama fiyatın kendisine baktığımız zaman yetmiş üç dolarlar civarında dalgalanan bir Brent petrol, yetmiş doları bile aşamayan bir ham petrol olduğunu görüyoruz. Şimdi bu hafta da önemli bir gelişme var. E, arz kesintilerini nasıl karar, nasıl bir kararla sonuçlanacak tabii ki belli değil henüz daha ama fiyat üzerinde de aslında iki bin yirmi dört yılı içerisinde çok da etkili olmadığını görüyoruz bu kesintilerin. Şimdi bu yeni haftadan ne beklemek lazım? Özellikle O E C D'den gelecek kararlar fiyat üzerinde sizce etkili olacak mı?
Aslında baktığımız zaman petrol fiyatları üzerinde birkaç tane değişken var. Bir tanesi tabii ki jeopolitik riskler etkili oluyor. Bu haftaya başlarken bir anlaşmaya rağmen gene Lübnan'ın bombalanması burada bir miktar endişeleri arttırmış durumda. Diğer tarafta talep tarafı, küresel büyümedeki yavaşlama burada petrol talebini aşağı çeken unsur. Ve son olarak da O E C D. O E C D'nin arz kesintileri sayesinde Brent petrol örneğin yetmiş yetmiş iki dolar bandında tutunmayı başardı. Küresel büyümedeki zayıflığa rağmen hem Çin ekonomisinin hem Avrupa ekonomisinin hem de Amerika ekonomisinin tarafındaki o yavaşlamayı görüyoruz. Özellikle Çin ekonomisi bu anlamda önemli. Çünkü dünyanın en büyük petrol ithalatçılarından bir tanesi. Bu anlamda da Çin ekonomisindeki o zayıflık da devam ediyor ki ya hoş bu, bu, gelen, bu hafta gelen veriler, özellikle fabrika üretimi verileri bu anlamda petrolün bu, bugün de bir miktar toparlanmasına yol açtı. Ama O E C D kararları tabii ki etkili olacak. Özellikle arz kesintilerinin devam etmesi bekleniyor. Çünkü petrol talebi hala zayıf. Bu nedenle de arz kesintilerinin en azından bir Ocak ayına kadar devam etmesi bekleniyor. Bu da petrolün Brent petrol özelinde yetmiş yetmiş iki dolar bandının altına geçmesini engelleyecek. En azından bir miktar toparlanma gelecek. Çünkü o, o OPEC ülkelerinin bir miktar arz artışı söz konusuydu. Buna yönelik haberler geliyordu. Bu da en azından piyasaları bir miktar yatıştıracak, petrol piyasasını yatıştıracak, bir miktar toparlanmaya yol açabilecek unsur. Kısa vadede bakacak olursak aşağıda yetmiş yetmiş iki dolar bandı var. OPEC burada etkili. Yukarıda yetmiş beş dolar bandı var. Burası da e, talebin zayıf olduğu nokta. Bu seviyenin üzerindeki kapanışlar belki toparlanmaya yol açar ama kısmi olarak burada yatay bir piyasa olduğunu söyleyebiliriz petrol üzerinde.
Peki tabii Çin de önemli bir başlık petrol deyince bu yıl işte ekonomik aktivitenin artıp artmaması, yüzde beş resmi büyüme hedefinin altında gelecek belki rakamların bu tarafı ne kadar etkileyeceğini öngörmek lazım iki bin yirmi beşe başlarken. Tabii sadece bu petrol için değil aslında belki bütün aslında endüstriyel metaller için de belki bu soruyu sormak lazım.
E, çok haklısınız. E, sadece petrol için değil, e, birçok emtia için e, Çin oldukça önemli oyunculardan. Buna tarım emtiaları da dahil. Petrol üzerinde konuşacak olursak özellikle Çin ekonomisindeki zayıflık zaten şu anda Brent petrolün yetmiş yetmiş beş dolar bandında bulunmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi. Burada toparlanmayı görmediğimiz sürece de petrol fiyatlarında kalıcı bir yükseliş trendi görmemiz oldukça zor. Çünkü Çin e, emtialar tarafında gerçekten de önemli ithalatçılardan bir tanesi, tüketicilerden bir tanesi. Bu anlamda da küresel fiyatlamaları da etki eden unsurlardan bir tanesi. O yüzden burada dediğim gibi Çin'den örneğin e, gelen veriler, son gelen veriler, fabrika üretim verilerinin kısmi toparlanmayı işaret ettiği için burada petrol fiyatları haftaya alıcılı başladı. Bu eğer Çin ekonomisinde toparlanmayı görürsek e, yetmiş yetmiş beş dolar bandının üzerinde yeniden seksenlere doğru, hatta seksen dolar üzerine doğru Brent petrolün hareketlendiğini görebiliriz. Bu anlamda Çin ekonomisinin önemli olduğunu söyleyebiliriz. Bir parantezde endüstriyel metaller ve tarım emtiaları için de açalım. Belli başlı emtialarda gerçekten de çok önemli bir oyuncu için. Buna demir cevheri, bakır, alüminyum gibi emtiaları sayabiliriz endüstriyel metallerden. Burada Çin ekonomisindeki toparlanma buraya olumlu yansır. Tarım emtialarında da mısır ve pamuk gibi emtialarda oldukça önemli alıcılardan bir tanesi. Bu emtialara da olumlu yansıyacağını söyleyebiliriz Çin ekonomisindeki toparlanma.
E, Zafer Bey, yine aynı yere döneceğim ama iki bin yirmi beş yılı içerisinde bir aralık konuşacak olursak petrol fiyatlarının hangi aralıkta dalgalanmasını beklersiniz? Aynı soruyu altın içinde soracağım. Altında biraz daha işler çünkü farklı gidiyor. Bir taraftan Trump ekonomisi diyoruz, bir taraftan jeopolitik riskler diyoruz. Bir sürü başlıklar var. Bir de merkez bankalarının alımlarını konuşmuştuk iki bin yirmi dörtte. Genel şöyle bir en çok merak edilen iki emtia olduğu için buradan başlayarak sormak istiyorum. Genel olarak çerçeveyi, aralıkları nasıl çizersiniz?
O zaman e, petrol özelinde konuşacak olursam, e, eğer yumuşak iniş senaryosundan bahsediyorsak burada e, Brent petrol özelinde e, bu fiyat aralığının yetmiş yetmiş beş dolar, yukarıda da doksan doksan beş dolar olacağını söyleyebilirim e, Brent petrolde. Burada eğer yılın ilk yarısının nispeten yetmiş beş seksen beş dolar bandı arasında geçebileceğini, e, yılın ikinci yarısının ise seksen beş doksan beş dolar bandında geçebileceğini e, düşünüyorum ben Brent petrol özelinde. Altın özelinde konuşacak olursak gene burada eğer e, jeopolitik riskler de tabii bir anlamda önemli ama bunlardan bağımsız olarak konuşuyorum. Çünkü onu tahmin edebilmek çok e, mümkün değil. Altın özelinde konuşacak olursak burada e, bu iki bin yirmi beşin ilk yarısının e, nispeten gene alıcı geçeceğini ama çok da beklentilerin üzerinde veya geçmiş performansına benzer bir e, görüntü beklemiyorum e, ons altın tarafında. Yılın ilk yarısının iki bin sekiz yüz iki bin dokuz yüz aralığında e, geçebileceğini, yılın ikinci yarısının ise nispeten daha yatay bir performanslı olacağını ve iki bin dokuz yüz üç bin aralığında olabileceğini düşünüyorum. Ama bu aralığın üzerinde bir altın fiyatı açıkçası çok fazla beklemiyorum. Eğer e, jeopolitik risklerde bir e, savaşın bitmesi söz konusu olursa, Ukra-, Ukrayna-Rusya arasındaki savaşın bitmesi, İsrail-İran arasındaki gerginliğin azalması veya bu bölgedeki çatışmaların durması ise e, ge-, gelecek sene iki bin yirmi beş yılında bizi iki bin yedi yüz iki bin dokuz yüz aralığında bir yerde bitirmemizi sağlayabilir.
Gümüşe de biraz değinelim mi? iki bin yirmi beş hatta iki bin, e, gümüş için biraz daha şanslı olan diyen analistler hiç de az değil. Özellikle Bloomberg terminalinde de ben e, gümüş beklentilerini biraz daha şanslı olarak görüyorum ama bu görüşe katılır mısınız? Genel anlamda değerli metaller için aslında iki bin yirmi dört kadar fırsat barındırıyor mu sizce? Gümüş için tabii.
O zaman son sorudan başlayayım. iki bin yirmi dört kadar e, kıymetli metallerde e, fırsat barındırıyor mu? Diğer genel olarak kıymetli metaller için fırsat barındırmıyor. Gümüş farklı bir senaryo çizebilir mi?
Hmm.
Hikaye oluşturabilir mi? Evet, oluşturabilir. E, bunun da en büyük nedeni tabii ki ekonomilerdeki toparlanma ve gümüşün endüstriyel alanda daha fazla kullanılıyor olması, talebinin daha fazla oluyor olması. Ama burada özellikle son Trump'ın başkan seçilmesiyle birlikte faizlerin nispeten daha yüksek kalabileceğine yönelik endişeler, ekonomideki toparlanmanın nispeten daha geç gerçekleşebileceğine yönelik endişeler. Burada yılın ilk yarısının gümüşün nispeten performansının altına paralel olmasına yol açabilir. Ama yılın ikinci yarısında ben daha güçlü bir gümüş görme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. E, tabii bu son zayıflık otuz buçuk seviyelerine kadar geri çekilmesine yol açtı. otuz dolar seviyelerine hatta e, altını da gördü. Ama bu seviyelerin altında bir kapanış beklemiyorum. E, buradaki performansın nispeten ons altına göre daha güçlü olacağını, altın gümüş rasyosunun ise yetmiş beşler seviyesine kadar geri çekebileceğini düşünüyorum iki bin yirmi beş yılında.
Peki Zafer Bey, bir de e, iki bin yirmi beş yılının böyle yıldızı olabilecek, çok konuşacağız bunu dediğiniz bir emtia var mıdır? Mesela bakır fiyatları istenen o çıkışını bir türlü yapamadı. Aslında e, az önceden beridir konuştuğumuz sebepler bunun en çok e, altını dolduran kısımlar oldu. İşte Çin'i konuşuyoruz, faizleri konuşuyoruz, yüksek kalması tabii ekonomik aktivite bir türlü canlanamadı ama bu yıl artık daha farklı bir düzeyde konuşacağınız dediğiniz bir böyle özellikle işaret edeceğiniz bir emtia var mıdır?
Tabii ki bu yılın, yani iki bin yirmi dördün ikinci yarısı için Bloomberg ekranlarında kahve fiyatlarını anlatıyorduk. Ona değiniyorduk. Kahve kırk yedi yılın en yüksek fiyatlarını gördü. Orada kahve tarafının öne geçtiğini söyleyebilirim. iki bin yirmi beş yılı için ise nispeten daha böyle geride kalmış endüstriyel alanlarda kullanılan emtiaların çok fazla ön plana çıkabileceğini düşünüyorum ben. Bunların içerisinde tabii biraz önce gümüş konuştuk ama gümüşün kıymetli metallerdeki performansı nedeniyle nispeten daha düşük kalabileceğini ama paladyumun örneğin bir fırsat oluşturabileceğini düşünüyorum. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşının bitmesi veya Trump'ın başkanlığa gelmesiyle birlikte burada iyimserliğin artması paladyum fiyatlarında bir fırsat oluşturabilir diye düşünüyorum. Bakır fiyatlarında keza gene pozitif bir performans olmasını bekliyorum. Çünkü burada talep tarafında artış var. Bu talep tarafındaki artış devam edecek. Özellikle Trump'ın başkan seçilmesi, faizlerin nispeten yüksek gerçekleşmesi beklentisi burada bakır fiyatlarında veya bakır piyasasında sert satışlara yol açtı ama burada ben yeniden yukarı yönlü trend oluşmasını bekliyorum. Bu iki emtianın nispeten güçlü bir performans göstereceğini bekliyorum açıkçası. Bunlara tarım emtialarından bir grup eşlik edebilir mi? Kahve fiyatlarındaki o güçlü seyrin hala devam etmesini bekliyorum ama özellikle Brezilya ve Vietnam'daki hava koşulları önemli. Burada eğer hava koşulları e, yağışsız olmaya devam ederse, kurak olmaya devam ederse burada daha yüksek fiyatların da görülme ihtimalinin olduğunu söyleyebilirim. Belki bunların içerisine e, farklı bir emtia grubu olabilir mi? Belki e, platin tarafında da nispeten yukarı yönlü trendler bekleyebiliriz ama bence iki bin yirmi beş için en umut verenler paladyum ve e, bakır e, etrafında dönüyor diyebilirim.
Paladyum ve bakır değişik iki tane cevap oldu. Teşekkür ediyorum. Bir de tarımsal emtiayı son olarak sorayım. Özellikle iki bin yirmi üç yirmi dört tabii bu e, kriz diyoruz bir taraftan, Rusya, Ukrayna, jeopolitik krizler hala devam ediyor ama fiyatlarda öyle bir sıçrama görmüyoruz. iki bin yirmi beş yılında benzer görünümde devam eder mi sizce?
Yani burada hububatlara bakacak olursak, buğday ve mısır özelinde bakacak olursak burada hala yüksek rekolte devam ediyor. Burada bir e, sürpriz e, çıkış beklemiyorum açıkçası. Pirinç tarafına bakacak olursak burada yeni üretim tahminlerinde yukarı yönlü revizyonlar vardı. Burada da yukarı yönlü fiyatlar çok olası e, gözükmüyor. E, kahve fiyatlarını konuştuk zaten. E, özellikle Brezilya ve Vietnam'daki e, e, olumsuz hava koşulları kahve fiyatlarının zaten rekor seviyelere gelmesine yol açtı. Ama zaten bizi takip eden izleyiciler, yatırımcılar bunu zaten biliyorlardı. E, belki burada pamuk belki ön plana çıkabilir diyebilirim tarım emtialarında veya fırsat oluşturabilecek, sürpriz yapabilecek emtia grubusunun, emtianın pamuk olduğunu söyleyebilirim. Fiyatlar tabii burada özellikle küresel ekonomideki yavaşlık nedeniyle veya yavaşlama nedeniyle bir miktar talepte düşüş var, fiyatlarda baskı var ama ekonomilerde canlanma olursa, örneğin Çin'de e, bu fabrika üretim verilerinin nispeten iyi olması, bunun toparlanmanın devam edecek olması, Amerika ekonomisinin ve Avrupa ekonomisinin toparlanacak olması burada pamuk tarafında belki sürprizlere yol açabilir. Eğer tarım emtiaları grubunda bir sürpriz